Evet, sineklik taktırmaya geldik. Son durum böyle. Bereketimizle geldik maşallah. Kocaeli Plise'ye geldik. Sağ olsun Ahmet ustamız sinekliklerimizi güzelce hazırlamış. Burada sineklik detaylarını zaten kendisi verecek. Şimdi öncelikle perdelerimizi sökelim, atalım. Şu güzelim sineklikleri takalım. Montajla alakalı bilgileri vesaireleri yaptığımız zaman zaten göreceksiniz. Montaj çok basit. Kendiniz de sipariş verip e, yapabilirsiniz. Yaklaşık kaç günde Ahmet Usta biter bir sipariş?
En fazla dört günde diyelim.
En fazla maksimum dört günde hazırlayıp kargoluyor. Kargo yapılabiliyor değil mi?
Tabii tabii.
Türkiye'nin her yerine.
Her yerine.
Yurt dışı,
Yurt dışı şu anlık yok ama ilerleyen süreçlerde o da olacak inşallah.
Türkiye, Türkiye'nin her yerine dört gün sürede güzelce kargolayıp gönderiyor. Zaten montajını burada göstereceğiz sizlere. Evinizde de gayet kolay bir şekilde montajını yapabilirsiniz. Haydi bakalım başlayalım. Başlayalım Ahmet Usta.
Başlayalım.
Haydi bakalım. Perdelerimizi aldık. Şöyle. Bir tek şarjlı olması yeterli mi Ahmet Usta montaj için?
Yeterli, yeterli. Tek bir şarjı tornavida yardımıyla da yapılabilir. Biraz uğraştırır ama.
Bu sökülen yerleri silikon vesaire vurmak gerekir mi? Su falan alır mı ileride?
Alınan ölçüye göre değişir. Su falan almaz. Ee, eğer ölçünüz sağlamsa, yani tam net bir şekilde aldıysanız deliklerin zaten üzerine gelecek.
Hı hı.
Delik vesaire hiçbir şey görünmeyecek burada.
Hı. Şimdi Ahmet Ustam, sineklik mi üstte olsun, perde mi üstte olsun?
Sinekliği her zaman üst tarafta veriyoruz. Ee, buradaki amaç da perdemizi koyduğumuzda, kapattığımızda şuradan bir dışarıyı görme imkanı sağlanabiliyor.
Hmm.
Tam tersi olduğunda şu şekilde çeviriyorum. Bu şekilde koyduğumuz zaman buradan dışarıda görünme ihtimalimiz biraz daha yüksek olduğu için tam tersi şekilde tavsiye ediyorum.
Yani perde aşağıda olacak, sineklik üstte olacak.
Perde aşağıda olacak, sineklik yukarıda olacak.
Ama sen bunu istenilen şekilde sağda solda da olabilir, yukarıda aşağıda da olur.
Tabii bu yana da çalışabilir, yukarıdan aşağıda çalışabilir. Perdeyi de yukarıya verirsiniz. İstediğiniz yöne göre hareket edebiliriz yani o konuda.
Tamamdır.
Boydan nasıl? Boydan değil, mandala engellemesin. Şu şekilde iyi.
Tamam.
Şuradan biraz indireceğim. Eşitleyelim yukarıya. Biraz yukarıya kaldır abi orayı. Şöyle güzel.
Fazla sıkmayacağız.
Tamam.
Lambiriyi de ezmesin, karşı taraftan da çıkmaması için.
Hmm. Ş- Şimdi burada bir sürü vida var. Bu hangilerini kaçlık kullanıyoruz?
Ee, biz garanti olsun diye hani elimizde yine işte sivri uçlu vida, e, otuz ikilik vida şöyle göstereyim.
Tamam.
Ve kırk beşlik vida olarak gönderim sağlıyoruz. Hangisi uyum sağlarsa diye.
Ha.
Genelde buna bu tür karavanlarda kırk beşlik vida yeterli oluyor. Matkap uçlu.
Ha, şu.
Evet. Akıllı vida.
Matkap uçlu akıllı vida.
Aynen. kırk beşlik.
Tamamdır. Dört bir yerinden vidaladıktan sonra bir problem yok diyorsunuz değil mi?
Dört köşeden vidaladıktan sonra herhangi bir problem yaşamayız. Şurada bir vidamız eksik. Bunu atalım. Sadece deldikten sonra çok aşırı bir yüklenme yapmadan yerine oturduğan bırakıyoruz.
Hı hı. Tamam. Şimdi biz bunu bakın kuvvet uygulayacağız ya, bir problem olmaz değil mi?
Yok, herhangi bir problem yaşamazsınız. Buradan
Ha.
şu şekilde de belli ediyor zaten kendini.
Yine çok vurmuyor.
Herhangi bir <laughs>
<laughs>
işte perdemiz.
Bir de bunun sonra bir testini yapalım.
Genelde
Birisi içeride dursun, elini tutsun bakalım. Dışarıdan gözükecek mi, gözükmeyecek mi?
ya şöyle bir şey yapalım.
Bu, bu hani
Dışarıdan görünme olayı sıfır gibi bir şey.
tamam.
Ee, güneş ışığını da almaz. Şöyle bir deneme de yapalım isterseniz.
Tamam.
Flaşımı açtım.
Tamam.
Şuradan tutuyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi.
Ha, şu ışıkları ben bir kapatayım buranın.
Şöyle flaşımız şu şekilde
Tamam. Ha, hiçbir şey yok.
sıfır güneş gibi bir durumumuz var burada.
Hmm. Tamam, süper.
Olayı.
Bu cam şimdi nemleniyor ya, ıslanırsa bir şey yapar mı buna?
Evet.
Bir sıkıntı çıkarır mı?
Herhangi bir zararı yok. Bunlar genelde makineye de atanlar oluyor.
Ha,
Tabii karavan gibi yerlerde söküp de yıkama imkanı zor olduğu için bezle e, senede senede bir kere ıslak bezle veyahut da nemli bezle senede bir kere bile temizleseniz yeterli oluyor.
aynen. Islak bezle mi? Hı hı.
Çok aşırı kir tutan bir malzeme değil.
Hmm. Hmm. Şu ikisi arası mıknatıs var herhalde değil mi?
Tabii ikisi arasında mıknatıs var. Birbirine yapışsın diyorlar. Kaçma vesaire olmasın.
Hmm. Süper. Eline sağlık ya.
Teşekkürler.
Şimdi diğerlerine mi geçiyoruz?
Diğerlerine geçelim. Aynı şekilde.
Tutalım.
Şekilde. Tam yuvaya oturdu zaten burada. Ölçü net olunca.
Hmm. Aynen, aynen öyle.
Tuttun mu abi?
Tuttum.
Bu perdenin rengi istediğin gibi seçilebiliyor değil mi?
Perde renkleri beş çeşit rengimiz var. <clears throat> Ee,
Bunun özelliği neydi? Ne diye geçiyordu? Black, Black, Blackout serisi.
Blackout serisi. Güneş geçirmeyen serilerden.
Özelliği o. Güneş ve ışık geçirmiyor.
Tabi güneş ve ışık geçirmemesi için.
İnternetten sipariş verecek ya da senden sipariş verecek. Ölçüyü nasıl almalı karavan için? Nereden nereye almalı? Nasıl almalı?
Karavan için ölçüyü nasıl almalı? Şimdi çerçevemiz olup olmamasına bakmıyorum. Sizinkinde çerçeve var. Genelinde de çerçeve oluyor zaten. Çerçeveden yaklaşık olarak iki santim. Yani şu çerçevenin bitiminden iki santim tahminimce şuralara geliyor.
Tamam.
Komple şuradan e, enini bu kısım ve bu kısımdan alıyor. Altta aynı şekilde iki santim buradan, iki santim bu şekilde alıyorsunuz. E, kare şeklinde bir kağıda not edip enini boyunu yazıp pencerenin çalışır yönünü çiziyorsunuz bana. Hani eğer yukarıdan aşağı çalışmasını istiyorsanız yukarıya ve aşağıya şekilde ok çıkartmanız gerekiyor.
Hı.
Eğer yandan çalışmasını istiyorsunuz, yani şu şekilde yana doğru ok çizeceksiniz. Buna göre de biz sinekliğimizin imalatını yapacağız.
Dediğin gibi iki şekilde de yapılabiliyor.
Hani tabii
İster yan çalışabilir, ister yukarıdan aşağıya.
tabii tabii.
İsteğe göre.
Ee, genelde bunun çalışma standartları yukarıdan aşağı olduğu için yukarıdan aşağıyı da tavsiye ediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ha, garanti kapsamına giriyor mu? İkisi de garanti kapsamına giriyor.
Kaç yıl garantisi var?
iki yıl garantisini veriyoruz perdelerimizin.
Hı hı.
Tül zaten standart tüllerimiz. Hani e, yine aynı şekilde iki yıl garantili. İp kopma olasılığı e, şu zamana kadar yaşamadık. dört veya dört, dört buçuk senedir bu işi yapıyoruz. İp kopma olasılığımız hiç olmadı.
Hı hı.
Tüllerde yırtılma illaki oluyor güneşten dolayı, solmalardan vesaireden dolayı. Ama ipten yana sıkıntımız yok. Tülümüz de e, yukarıdan aşağı çalışan sistemlerde kolay kolay yırtılmıyor.
Tamamdır. Geçelim montaja.
Tamam. O zaman çerçeve tam yerine oturuyor.
Hı hı.
Alttan önce bir atayım, sabitleyelim. Bir de yuvaya oturdu mu fazla sıkmaya gerek yok. Aşırı sıkarsak karşı taraftan çıkma riskimiz var. Şu an oturduğumuz için fazla sıkmaya da gerek yok.
Tamam mı? Tamam.
Yerinde zaten tutuyor.
Tamamdır.
Şu an oldu.
Tamam.
Şimdi tavana mı geçiyoruz?
Şimdi tavana geçelim.
Şimdi tavana geçelim.
Tabii.
Ha, tavanı da bir gösterelim istersen ölçüm nasıl alınır diye.
Tamam.
Nasıl alacağız ölçümü? Yani
Ölçüm aynı şekilde yanlarda aldığımız gibi köşelerden iki santim çıkıntısını alacağız. Buradan da aynı şekilde iki santim. Kenarlardan da iki santim alacağız. Net ölçümüz bu olacak.
tamam. Tamam.
Şu an sıkı bir şekilde bastır abi istersen. Yukarı doğru. Kaydırmadan ama.
Bence sen tut, ben vidalayayım buraya.
<laughs> Olur abi.
Evet arkadaşlar, sineklik nasıl takılamaz?
Zorlama abi, ben atayım istersen. Evet. Sineklik nasıl takılamaz videomuz. <laughs>
Bitti mi burada? Ama orada yuvayı açtım ben. Tamam, ona göre yaparız şimdi.
Aynı şekilde sıkılaştı mı bırakıyoruz. Tamam. Şuradan gösterelim bir şeyi. Bir de sıktığımız zaman lambire değdiği an bırakıyoruz. Tamam. Fazla ileriye sıkarsak lambiri aşağı doğru çeker. Bu sefer lambiri patlatmış oluruz.
Hmm. Tamam. Burada tamam herhalde.
Şu an montaj işimiz tamam.
Tamam. Şimdi kapıyı mı kuracağız?
Şimdi kapıyı kuracağız abi. Kargomuz bu şekilde paketli bir şekilde geliyor.
Tamam.
Biz paketi biraz erken açtık. Şu şekilde paketli bir şekilde gönderiyoruz.
Tamam.
Streçlerden ayırıyoruz. Streçleri ayırırken iplere dikkat ediyoruz.
Tamam.
İplerin e, elle genelde aç, açalım şeyler, paketleri.
Hı hı.
İpi kesme oranı yüksek olur yoksa. Şimdi açtıktan sonra şu şekilde perdemiz zaten bariz, kapının en hali yok.
Hı.
Düz bir zeminde e, ipin tekerin üzerinde kalacak şekilde profillerden birini alıyorum. Buradaki yuvaya geçiriyorum. Yuvaya geçirdik. Yuvaya geçirdikten sonra üst kısmını alıyorum. Bu yuvaya geçiriyorum. İpe dikkat edelim yalnız, ip kanalda olsun, boşlukta. Burayı da geçirdik. Şimdi diğer tarafta takla attıralım.
Burada da aynı şekilde ipimiz şuradaki tekerde olacak. Tekerin kenarında mesela şu ipimin teki kenara kaçmış. Şunu şu şekilde düzeltiyorum. İpin tam tekerin üstüne gelecek şekilde profilimi yuvaya takıp geçirme işlemini yapıyorum. Geçirdikten sonra bu kısım biraz gerginleşebilir. Burada ip kopar diye korkmayın. Biraz gerginleştirip yuvaya oturtun. Sineklik hazır.
Şu an kapı hazır. Kapı sinekliği.
Şu an kapımız hazır. Evet. Şimdi burada da e, bir santim kadar bir boşluğumuz var, mesafemiz var. bir santim üzerine geçersek tülümüze vida atmış oluruz.
Hmm.
bir santimi geçmeyeceğiz şurada. Yani atabildiğimiz kadar sıfır noktasından kasanın dış kısmına doğru vida atmamız lazım. Vidamız bombeliğin en çok olduğu kısımda.
Evet dostlar, bugün Başkent Ares üç on karavanımıza sineklik ve perde montajı yaptık. Ahmet ustamızı bulduk sağ olsun. Ahmet ustamız Türkiye'nin her yerine kargo yapıyor. Montajını zaten sizlere gösterdik tüm detaylı bilgileriyle. Ahmet Ustam, sana ulaşmak isteyenler için telefon numaran var mıdır? E-mail adresin var mıdır? Bunları belirtebilirsen sana ulaşmak isteyenler ulaşsın.
Şöyle diyeyim, e, yerimiz zaten Kocaeli Körfez kısmındayız. İnternetten kocaeli pliseperde nokta com'a girerek benim telefon numaramı da e-mail adresimizi de dükkanımızın konumunu da bulabilirler. E, dilerlerse e, internet üzerinden siparişini de geçebilirler. Dilerse WhatsApp üzerinden ulaşıp bize detaylı bir şekilde e, bilgi alıp ona göre de siparişini çekebilirler. İki türlü de bize uyuyor.
Ama en sağlıklısı WhatsApp üzerinden irtibata geçip, değil mi?
Ee, en sağlıklısı WhatsApp üzerinden irtibata geçip ölçü alma tekniklerini tekrardan bir göz ardı edip e, ona göre yön belirlemesi yapıp perde renklerini detaylı bir şekilde e, baktıktan sonra seçimini yapması daha mantıklı olur diye düşünüyorum.
E, gerekirse sen de görüntülü arayaraktan herhalde yardımcı olursun.
Tabii, tabii görüntülü de arayabilirler. Yalnız aramadan önce zaten önce bir irtibata geçip geçtikten sonra işte belli bir e, müsaitlik ayırıp ona göre zaten görüntülü konuşmamızı gerçekleştirebiliriz.
Hı hı. E, numaranı paylaşmak ister misin? Sana ulaşmak isteyenler için.
Numaramız sıfır beş yüz otuz sıfır doksan on yedi otuz iki numaradan bize WhatsApp'tan da arama yoluyla da ulaşabilirsiniz.
Eline sağlık. Sağ olasın.
Teşekkür ettim. Hayırlı olsun.
Hakkını helal et. Eyvallah. Herkese bol şans.